Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir önceki derste Yahya Aleyhisselam'dan bahsetmiştik. Zekeriya Aleyhisselam'ın duası bir vesilesiz olarak Allah Celle Celaluhu Yahya Aleyhisselam'ı lütfetmişti Zekeriya Aleyhisselam'a. Allah biliyorsunuz bazen sebeple verir, bazen sebepsiz verir. Mesela e, ısıtan, e, insanı yakan ateş değildir, Allah'tır. Üşüten soğuk değildir, Allah'tır. Bazen ateş vesilesiyle yakar, bazen ateşsiz de yakar Cenab-ı Allah. Bazen soğuk sebebiyle üşütür, bazen soğuksuz da üşütür. E, vesileleri bazen ortadan kaldırır. Şimdi bu Meryem annemizden bahsediyoruz. Yine Allah burada da biliyorsunuz yine vesileleri ortadan kaldırmıştı. İsa Aleyhisselam da babasız olarak dünyaya gelmişti. Ondan bahsediyor Rabbimiz Celle Celaluhu. on altıncı ayet-i kerimeden itibaren. Ey Habib Muhammed Mustafa, vezkür an fil kitabı, kitapta, Kur'an-ı Kerim'de Meryem'e, Meryem'i de an. Meryem çok ibadet eden, çok ibadete düşkün anlamında. Betül de aynı anlamda. Biliyorsunuz e, İmran'ın kızı Ali İmran suresinde geçiyor. E, annesi Hanne çok e, bir salih bir evlat istedi. Allah ahdetti. Ben bir çocuk bana verirsen ya Rabbi bunu Mescid-i Aksa'ya, Beyt-il Makdis'e adayacağım. Oraya ibadete adayacağım diye çok ahdetti ve e, o da kısırdı. Allah ona bir çocuk verdi ama kız olduğunu görünce şaşırdı. Bu nasıl olur yani, ben Allah'ım nasıl adayacağım bunu diye. E, Cenab-ı Allah da onun soyundan beş ulul azim peygamberden biri olan İsa Aleyhisselam'ı dünyaya getirdi. Kitapta Meryem'i de an. İz o vakit Meryem inte, intebezet çekilmişti. Yani i'tezelet ayrılmıştı min ehliha ehlinden. Nereye? Mekanen bir mekanı, öyle mekan ki şarkıyya doğu tarafına ayrılmıştı. Meryem annemiz biliyorsunuz Beytül Makdis'te ibadet ediyordu sürekli. Zekeriya Aleyhisselam'ın kontrolü altında. Kadınsal halleri olunca eve çekiliyordu. E, teyzesi oluyor Zekeriya Aleyhisselam'ın e, bir rivayete göre eşi. E, eve çekiliyordu. Diğer hallerinde tekrar e, Mescid-i Aksa'da, Beytül Makdis'te ibadetle meşguldü. E, bir vakit çekildi. Yani buradaki anlam izin tebezet diyor ya min ehliha, ehlinden ayrıldı yıkanmak için. Kadınsal halden yıkanmak için olduğu söyleniyor. E, o vakit e, ayrıldı ehlinden, ailesinden doğuya doğru gitti. Fettehazet edindi min dunihim ailesiyle kendi arasına, ötesine, arasına hicaben bir örtü çekti yıkanırken, örtü edindi. O anda üstünü giyinirken yıkandıktan sonra feerselna biz yolladık ileyha o Meryem'e ruhena ruhumuzu yolladık. Kim o ruhu? Cibril aleyhisselam. Cebrail aleyhisselamı yolladık diyor Cenab-ı Allah Meryem'e. Fetemessele gözüktü leha o Meryem'e beşeran insan olarak gözüktü. Seviyye yani Düpdüzgün, her şey yerinde, tam bir insan olarak ona gözüktü. Melek suretiyle gözükmedi. Kıvırcık saçlı, parlak yüzlü bir delikanlı olarak Meryem annemize gözüktü Cebrail aleyhisselam. Tabi Meryem annemiz görünce korktu. Alet dedi ki İnni muhakkaki ben e'udhu bir rahmani minke, senden Rahman'a sığınıyorum. E'uzu sığınıyorum bir rahmani rahmane minke senden. İn künte takiyye, eğer takva sahibi isen, Allah'tan korkuyorsan ben Allah'a sığınıyorum senden. Korktu. Bu şekil e, korktuğunu belli etti. Kale Cebrail aleyhisselam dedi. İnnemâ muhakkak ki ene ben Resulü Rabbik, senin Rabbinin elçisiyim. Resulü Rabbike, senin Rabbinin elçisiyim. Niçin elçisiyim? Yani neden dolayı geldim ben? Li ehebe, vermek için, leki sana gulamen bir çocuk hibe etmek için, müjdelemek, hediye vermek için, bir çocuk hediye etmek için, zekiye, pak, tertemiz bir çocuk sana hediye etmek için olan Allah'ın bir Resulüyüm ben. Bunun için geldim sana yani. Bu şekil Cebrail aleyhisselam söyledi. Galet, Meryem annemiz bu sefer dedi ki enna yekunu, nasıl olur? Yani keyfe yekûnü, nasıl olur li benim için gulamın bir çocuk nasıl nasıl olur? Ben nasıl çocuk sahibi olabilirim? Velem yemsesni beşer beşerun velem yemsesni bana dokunmadı beşerun, hiçbir insan bana dokunmamıştır nikah yoluyla. Hiçbir insan bana dokunmamıştır. Velem eku ben de olmadım bagiyen zinakar biri de olmadım. Zina yoluyla da zaten beridir ondan. Helal yolda da hiçbir erkek bana dokunmamıştır. Bu nasıl olabilir dedi. Cebrail aleyhisselama taaccübünü iletti Meryem annemiz. Kale dedi Cebrail aleyhisselam kezalik durum budur. Kale rabbuki kale dedi ey Meryem rabbuki senin Rabbin diyor ki hüve bu iş babasız çocuk yapmak aleyye benim üzerime heyyünün çok kolaydır. Ne kadar kudret sahibi değil mi arkadaşlar Cenab-ı Allah'ımız ya. Yahya aleyhisselam için de öyle demişti biliyorsunuz. Zekeriya aleyhisselam şaşırmıştı. Ya Rabbi benim çocuğum nasıl olabilir? Ve kânet imraati akiran, eşim kısır. Ve kad belagtu minel kiberi itiyya, ben de çok yaşlıyım, aşırı yaşlıyım. Nasıl çocuğum olur benim demişti Zekeriya aleyhisselam. Cenab-ı Allah aynı burada söylediğini de Zekeriya aleyhisselama da söylemişti. Ne demişti? Hüve aleyye heyyinu. Bu bana çok kolaydır. Sizin zor gördüğünüz, sizin imkansız gördüğünüz işler bana çok kolaydır diyor Cenab-ı Allah'ımız.
Bana çok kolay. Huve aleyye heyyinun. Bana çok kolaydır diyor Rabbin senin ey Meryem. Burada bir e, mahsuf var, takdir var arkadaşlar. Faalna zalik diyelim. Biz böyle yaptık. Yani ona babası olarak İsa Aleyhisselam'ı verdik. Niçin? Linec'alehu, o İsa'yı kılmamız için ayeten linnas, insanlara bir ayet, bir mucize kılmak için biz babasız onu verdik, o İsa'yı babasız dünyaya getirdik. Daha ve rahmeten minna, ve bizden sebep bir rahmet için, bizim tarafımızdan bir rahmetten dolayı onu biz dünyaya getirdik. Böyle yaptık diyor Cenab-ı Allah. Ve halbuki ise zaten vakane idi bu iş, İsa'nın babasız doğması emran bir işti, makziyya, yani karara bağlanmış bir işti zaten. Allah bunu zaten karara bağlamış, böyle olacağını söylemişti. Şu sarı çizgi gözüküyor mu kardeşler sizde? Biri bu, bunu çizdi herhalde. Bunu alırsanız iyi olur. Evet. Tabi sonra Cibril aleyhisselam arkadaşlar üfledi. Meryem annemizin kıyafetini, elbisesine doğru üfledi. Üfleyince fehamelethu, efendim e, ona hamile kaldı İsa aleyhisselama. Efendim hamile kaldı Meryem annemiz. Fentebezet bihi, fentebezet e, yine ayrıldı, uzlete çekildi bihi, o İsa aleyhisselam da yani o çocukla hamile olarak mekanen, bir mekana kasiyya, yani kasiyya demek ba'iden min ehliha, çok uzak bir yere gitti. Ee, çok uzak bir yere çekildi çocukla birlikte. Doğ- doğuma yakın artık. Ee, bunu da İlya şehrinin e, batısında ya da uzağında bulunan, doğu tarafında olan bir dağ olduğu söyleniyor. Oraya gitti doğurmaya yakın. E, doğurması ile ilgili hamileliği bir saat sürdü diyen alimler var, müfessirler var. Ya da normal insan kadar e, sürdü, dokuz ay sürdü diyenler var. sekiz ay kala doğuyor İsa Aleyhisselam biliyorsunuz. O normal bir insan e, müddetince oldu diyenler de var. En doğrusunu Allah bilir. Uzak bir bölgeye gitti. Bir dağa gitti. Efendim. Sonra feecae getirdi ha onu, o Meryem'i, el maha el mahadu doğum sancısı onu getirdi o dağda nereye? İla ciz'in nahleti, bir hurma ağacı gövdesine, bir hurma da ağacının dalına getirdi doğum sancısıyla birlikte. Oraya geldi.
Ee, kuru bir, kupkuru bir hurma ağacının şeyine yani yaslandı böyle. Galet dedi. Ya leyteni mittu. Keşke ölü olsaydım. Niye? Korkuyor arkadaşlar Meryem annemiz. Ee, babasız bir çocuk, iffetime laf gelecek, insanlar inanmayacak. Halbuki müjdelemiş Allah çok önceden de yani. Ali İmran suresinde geçiyor biliyorsunuz. Yine de insan bir korkuyor. Beni böyle e, zinakar kadın muamelesi yapacaklar diye. Çekiniyor, korkuyor. Dedi ki ya leyteni mittu. Keşke ölü olsaydım. Kable hâzâ, bundan önce yani çocuğu doğurmadan ölüp gitseydim keşke. Ve küntü, keşke yine olsaydım nesyen mensiye, unutulmuş gitmiş birisi olsaydım yani. Hiç kimsenin aklında olmayan, unutulmuş, gitmiş, kimsenin umrunda olmayan birisi olsaydım keşke. Diyerek böyle doğumdan önce efendim Allah'a Allah'a yalvarmadı, kendi içinden böyle söylendi. Fenadaha, hemen ona nida etti. Fenada, nida etti Cibril aleyhisselam. Hüve var altta. Ha o Meryem'e min tahtiha, alt taraftan, yani dağın altından efendim ona e, nida etti. Dedi ki ella tahzini, üzülme. Sakın üzülme. Hüzünlenme. Kad ceale rabbuki, senin Allah Rabbin kıldı. Tahteki, altında seriye bir nehir oluşturdu. Küçük bir nehir. Kad ceale rabbuki tahteki seriye. Kad ceale kıldı rabbuki, senin Rabbin, tahteki altında, yani bulunduğun yerin altında seriye bir nehir, küçük bir nehir oluşturdu. Böyle söyledi. Sakın üzülme dedi. Ve hüzzi ileyki, efendim kendine doğru salla. Hüzzi salla, ileyki kendine doğru neyi? Bi ciz'in nahleti, o hurma dalını kendine doğru salla. Kupkuru hurma dalı. Salla efendim tusaqit aleyki, e, senin üzerine düşsün rudaben, yaş hurma efendim e, ceniye, taze yaş hurma senin üzerine düşsün. Salla o dalı dedi. Yani kupkuru daldan Allah Celle Celaluhu kupkuru hurma ağacından yaş hurma düşürdü üstüne Meryem annemizin. Yani tamamen onun korkusunu almak için ben ne yapacağım ne edeceğim derken bir anda Cebrail aleyhisselam nida etti. Sakın üzülme. Senin Rabbin senin altından bir nehir oluşturdu. Küçük bir nehir. Kupkuru hurma dalında salla. Oradan sana yaş hurma düşsün dedi. Yaptı bunları hakikaten e, yaş hurma e, düştü kıymetli kardeşler. Sonra Cebrail aleyhisselam tekrar konuşuyor. Fekulü ye veşrebi, iç. Nehirden de iç. Hurmadan ye, nehirden iç. Ve karrı aynen. Gönlün hoş olsun. Gönlün hoş olarak bunları yap.
Tabi burada yeni doğuran kadının ilk yemeğinin yaş hurma olduğu, yaş hurma olması gerektiği e, ortaya çıkıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde diyor ki e, bir kadın doğurduğu vakitte onun ilk yemeği rudaben, yaş hurma olsun. Yaş hurma olması lazımdır. Levkâne şeyün efdale minhu. Eğer bundan daha faziletli bir şey olsaydı, kadın doğumdan sonraki ilk yemek yaş hurmadan daha faziletli bir şey olsaydı Allah Meryem'e onu, onu yedirirdi diyor Allah, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Tayinik de var biliyorsunuz. Çocuğun da e, ağzına sürülmesi var. Yaş hurma. Alim zatların çiğnediği hurma yapıyorlar bunu yani. Bunlara dikkat etmemiz gereken şeyler. Yaş hurma yoksa kuru hurma. Hurma yani ilk e, doğumdan sonra lohusalık deniyor ona galiba. Ondan sonraki ilk e, gıdasının hurma olması gerektiği buradan ortaya çıkıyor. Daha faziletli bir şey olsaydı Allah onu yedirirdi Meryem annemize. Cebrail aleyhisselam böyle söyledi. Hurmayı ye. Efendim çok kan kaybetmiştim Meryem annemiz. İlk başta bakın külüyü diyor ye. İçmeyi sonraya bırakıyor. Çok kan kaybettiği için önce yemesini söylüyor hurmadan. Sonra suyu iç. Bunlar hep böyle rastgele sırayla değil arkadaşlar. Yani yemenin içmenin önüne getirilmesinde bile bir hikmet var. Ee, gözün pak olarak, gönlün hoş olarak ye iç. Devam ediyor. Yine Cebrail Aleyhisselam'ın sözü bu. Ve imma terayinne, seni görürse minel beşeri, insanlardan ahaden bir kimse seni görürse de fekuli, ona de, yani sana insanlar görürse bu çocuğu nereden aldın, nedir, ne, nereden getirdin gibi şeylerle insanları görürsen böyle şeyler diyecekler sana çünkü. Fekuli de inni muhakkak ki ben nezertu nezrettim lirrahmani rahmana Allah'a savmen oruç. Oruç tutuyorum ben. Beni yani o zamanki Beni İsrail Yahudilerin oruçları o zamanki oruçlarda arkadaşlar e, susmak da vardı. Konuşmuyordu insan oruç tutarken. Tabi Allah Resulü bunu nehyetti. O zaman vardı. De ki inni nezertu lirrahmani savmen, ben Allah'a oruç nezrettim. Felen ukellime, ben konuşmayacağım. El yevme, bugün insiyen, hiçbir insanla konuşmayacağım. Böyle söyle. Onlara konuşma onlarla dedi Cenab-ı Allah. Fe etet bihi, o İsa Aleyhisselam'ı getirdi kavmeha, kaldığı yere, o eve getirdi. Çünkü kadınlık hallerindeyken evde kalıyordu. Yine Zekeriya Aleyhisselam'ın evinde. Ee, Temiz halinde de Mescidi Beytül Makdis'te kalıyordu. Fe etet bihi kavmeha, kavmine getirdi o İsa Aleyhisselam'ı. Tahmiluhu, onu taşır olduğu halde kavmine getirdi. Kalu, gördüler İsa Aleyhisselam ve kalu dediler ki ya Meryem, ey Meryem, lekad muhakkak ki ci'ti şey'en feriyya. Sen çok büyük bir şey yaptın. Çok büyük bir şey getirdin. Çok büyük bir yalan getirdin. Lekad muhakkak ci'ti şey'en, sen getirdin bir şey, öyle şey ki feriyya, çok büyük yalana feri denirmiş. Öyle deniliyor tefsirlerde. Ya da çok büyük bir iş, çok yanlış bir şey yaptın sen dediler. İnanmadılar ilk başta. Zekeriya Aleyhisselam değil, diğerleri. Efendim çok yanlış bir iş yaptın dediler. Tefsirlerde Zekeriya Aleyhisselam'ın dediği yazmıyor. Sonra tekrar Meryem annemizle konuşmaya başladılar. Dediler ki ya uhte Harun, ey Harun'un kız kardeşi. Harun'un kız kardeşi denmesinin sebebi Harun'un kız kardeşi aleyhisselam, Harun aleyhisselamın kız kardeşi gibi çok ibadete düşkün olması veya onun soyundan gelmesi. İkisinden birisi. İkisi de makbul kabildir. Ey Harun'un kız kardeşi. Ma kâne ebuki imra'en imra'e su'in. Senin baban kötü bir adam olmadı. Ma kâne olmadı ebuki senin baban imra'e su su'in kötü birisi olmadı. Kötü biri değildi senin baban. Ve ma kânet ummiki annen de olmadı. Bagıyen zinakar birisi olmadı. Nasıl sen bunu yaptın dediler ya. Nasıl böyle bir yanlış yapabildin? Nasıl böyle bir hataya düştün? Tabi Meryem annemiz oruçlu biliyorsunuz. Oruç tutuyor. Orucu da aynı şekilde susmakla da oluyor. Fe eşaret, işaret etti Meryem aleyhisselam ileyhi, İsa aleyhisselama şöyle işaret etti. O konuşsun der gibi yani. Ona sorun gibi. Alu dediler o ev halkı, o ahali. Keyfe nukellimu, nasıl konuşalım biz men ol bir kimseyle ki kâne fil mehdi beşikte sabiyen, beşikte çocuk olan birisiyle biz nasıl konuşalım? Kâne idi o sabiyen fil mehdi. Yani e, beşikte çocuk olan birisiyle nasıl konuşalım biz? Çocukla mı konuşacağız? Diye daha çok e, taaccüplerini belirttiler. O anda tabi beşikte kâle dedi İsa aleyhisselam. İnni muhakkak ki ben Abdullah, Allah'ın kuluyum. Ben Allah'ın kuluyum. Ataniyel kitabe, bana kitabı verdi Allah, İncil'i. Beşikte söylüyor bunu arkadaşlar. Ve cealeni, beni kıldı nebiyen, peygamber kıldı, beni peygamber yaptı. Ve cealeni, yine beni kıldı mübareken eyne ma küntü. Nerede olursam olayım beni mübarek kıldı. Ve cealeni, ceale kıldı kimin ni beni ne kıldı? Mübareken, mübarek kıldı. Eyne ma küntü. Nerede olursam olayım. Ne demek mübarek kıldı? Yani hep nerede olursam olayım insanlara hayır öğreten, tebliğ yapan, davet yapan, ilim öğreten, insanlara hayra çağıran, insanlara şifa veren, böyle bir nerede olursam olayım beni mübarek kıldı.
Ve evsani, bana vasiyet etti Allah'ımız, emretti bana neyi? Bis salati, namazı emretti. Daha ve zekati, zekatı emretti. Madumtu, ben daim olduğum müddetçe, hayyen, diri olarak daim olduğum müddetçe bana namazı ve zekatı emretti Allah Rabbim. Böyle söyledi. Daha bu Berran arkadaşlar e, şuraya atıf ve cealeni mübareken diyor ya kardeşler. Oraya atıf. Yine Allah beni kıldı, Allah beni yaptı. Ve berran bi valideti, anneme çok iyilik yapan birisi yaptı beni Allah. Babası yok biliyorsunuz zaten. Anneme çok iyilikle davranan birisi kıldı. Yahya Aleyhisselam'ın güzel özelliklerinden bir tanesi o da anne babasına çok iyi davranmasıydı. İsa Aleyhisselam'ın da övülen özelliklerinden bir tanesi annesine iyi davranması. Bu çok önemli bir husus kardeşler. Anne babaya iyi davranmak. Rabbim hayattalarsa kıymetlerini bilmek nasip etsin. Vefat etmişlerse de hepsine rahmet eylesin. Evet. E, daha وَلَمْ يَجْعَلْنِي beni kılmadı Rabbim. Cabbaran, kibirli kılmadı. Şakiyen, daha zorba, isyankar birisi yapmadı Allah beni. Böyle beşikte konuşmaya başladı. Devam ediyor, yine konuşuyor. Vesselamu aleyye. Selam benim üzerime olsun. Selam benim üzerinedir. Üzerinedir. Vesselamu aleyye. Selam benim üzerimedir. Yevme vulittu, doğduğum günde. Daha ve yevme emutu, öleceğim günde. Daha ve yevme, ol bir günde ki efendim daha ol bir gün ub'athu hayyen, diri olarak çıkartılacağım günde, ub'athu çıkartılacağım, hayyen diri olarak çıkartılacağım günde de selam benim üzerimedir dedi. Allah'tan selam, selametlik. Bunu Yahya Aleyhisselam için de Allah Celle Celaluhu söylüyordu. Bir insanın arkadaşlar tefsirlerde geçiyor ki üç yerde çok korkar insan ve yalnız kalır. Birincisi yevme vulittu gibi söylediği gibi doğum gününde, doğduğu gün. Çünkü farklı bir dünyaya çıkıyorsun. Farklı bir yerden insan böyle bir garipser. İkincisi öldüğü gün. O günde de insan çok korkar. Üçüncüsü de dirildiği gün. Yahya Aleyhisselam'a Allah üç günde de selam üzerine olsun demişti. İsa Aleyhisselam'da da bu üç günde de selamete erdi İsa Aleyhisselam. Zalike, işte bu, bu anlattığımızdır İsa ibn Meryem. Meryem oğlu İsa budur. Hristiyanların anlattığı değil. İlah oldu, Allah'ın oğlu olarak dünyaya geldi değil. Bu anlattığımız İsa efendim, e, bu anlattığımız İsa ibn Meryem'dir. Meryem'in oğlu İsa budur diyor Cenab-ı Allah'ımız.
Ekulu, burada bir mahsuf var. Ben diyorum diyor Cenab-ı Allah yani. Kavlel hakki, hak olan kavli söylüyorum. Ellezi ya da biz söylüyoruz. Hak olan kavli söylüyoruz. Ellezi öyle kavil ki fihi o kavil hakkında yemterun şüpheye düştüler. Ne dediler? Hak kavil bu ama bunlar şüpheye düştüler. İsa Tanrı'nın oğlu dediler. İlah Allah'ın oğlu dediler. Bazıları direkt Allah dediler. Şüpheye düştüler. Hak olan bu. Makane makane lillahi olmaz olacak şey, makane olmaz lillahi Allah için. Allah için olacak şey değildir. Ney? En yettehize edinmesi o Allah'ın min veledin çocuk edinmesi Allah için olacak şey değildir. Çocuk isnat ettiler Cenab-ı Allah'a biliyorsunuz. Cenab-ı Allah diyor ki makane lillahi en yettehize min veledin. Allah'ın çocuk isnadı, Allah'ın çocuk edinmesi olacak bir şey değildir. Subhanehu. Onu noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Tenzihen lehu an zalik. Bundan Allah'ı tenzih ederiz yani. Tesbih onadır. Bundan Allah'ı tenzih ederiz. İzâ qada karar kıldığı vakitte o Allah emran bir şeye fe innema muhakkak yekûlü der. Lehu o karar kıldığı şeye kün der. Ol der feyekün o karar kıldığı şeyde hemen oluverir. Allah dediğim gibi bazen vasıtalı, vesileli kardeşler, bazen vesilesiz yapar. Bazen çocuğu anne baba vesilesiyle dünyaya getirir. Bazen anne babasız dünyaya getirir. Adem aleyhisselamda olduğu gibi. Bazen sadece babasız dünyaya getirir. İsa aleyhisselamda olduğu gibi. Allah bazen vesilelerle yapar, bazen vesilesiz yapar. Hastalığı bazen mikrop sebebiyle yapar, bazen mikropsuz yapar. İnsanı bazen ateş sebebiyle yakar, bazen ateşsiz yakar. İbrahim Aleyhisselam'a biliyorsunuz ateş yakmadı. Bir sürü vesileler vardır Cenab-ı Allah. Bazen bunları kaldırır. Bir işi murad ettiği vakitte ol der, kün feyekün, hemen oluverir o da. Devam ediyoruz. Bu aradaki cümle bitti. Bu yine İsa Aleyhisselam'ın sözü. Şu ayet. Buradan tekrar devam ediyoruz. Bunlar İsa Aleyhisselam'ın değildi. Bu ayet ve bundan bakayım. Zalike İsa ibn Meryem'den şu innallah'a kadar burası İsa Aleyhisselam'ın kavli değildi. otuz dört ve otuz beşinci ayetler değildi. Tekrar otuz altıncı ayet. Bu tekrar İsa Aleyhisselam'ın sözü. İnnallâhe muhakkak ki Allah beşikte söylüyor bunu tekrar arkadaşlar. Rabbi benim Rabbimdir ve Rabbukum sizin de Rabbinizdir. Fa'buduhu ona ibadet edin. Hâzâ işte bu ona ibadet etmek, onu Rab edinmek sıratun mustakim dost doğru yol budur. Beşikte bunları söyledi İsa Aleyhisselam. Tabi bunları söyledikten sonra inanacak insanların hepsi Onun Allah'ın Resulü olduğuna inandılar ve Meryem annemize bu çirkin iftiradan efendim beri tuttular. Ama azgın Yahudilerden bazıları bu işten Zekeriya Aleyhisselam'ı suçladı biliyorsunuz. Zekeriya, Zekeriya Aleyhisselam'ı şehit ettiler. Ondan sonra Zekeriya Aleyhisselam'ın oğlu Yahya Aleyhisselam'ı da şehit ettiler. İsa Aleyhisselam'ı da şehit edeceklerdi ki Allah İsa Aleyhisselam'ı göğe kaldırdı. Kıyamete yakın Mehdi Aleyhisselam'dan sonra dünyaya inecek. Fehtelefe, ihtilaf ettiler. El ahsabu, kısımlar, min beynihim, aralarından, yani bu Yahudilerin, Hristiyanların aralarından bazı kısımlar ihtilaf ettiler bu iş hususunda. Bazıları İsa Aleyhisselam'ı inananlar, doğrulayanlar dediler ki Allah'ın oğludur diyerek ihtilaf ettiler. Bazıları diyecek Rab'dır diye ihtilaf ettiler. Bazıları hiç inanmayarak böyle biri yok, yalancıdır diye ihtilaf ettiler. Böyle ihtilaf ettiler. Hak kavli söylememize rağmen diyor Cenab-ı Allah. Feveylun, veil olsun. Buradaki veilden kasıp e, azap olsun ya. Çok şiddetli azap olsun. Lillezine, ol bir kimselere ki keferu, küfreden kimselere azap olsun. Azap onlara olsun. Neden sebep? Min meşhedi yevmin azim. O büyük güne şahit olacaklarından dolayı azap onların üzerine olsun. Azap olsun onlara diyor Allah'ımız. Bu inanmayanlara, müşriklere, Allah'a çocuk isnat edenlere. Esmi' bihim. Burada çok acayip bir ayet arkadaşlar bu. Esmi' bihim. Ne güzel işitirler o müşrikler. O delalette olanlar. Ve ebsir, ne güzel görürler. Yevme ye'tûnena, bize getirilecekleri gün, bize getirildi gelecekleri gün ne güzel işitip ne güzel görürler. Şimdi görmüyorlar ama o zaman hepsini görecekler kıyamette. Lakinne zalimin, ama zalimler el yevme, bugün fi dalalin mubin, büyük bir sapıklık içerisindedirler. Bugün çok büyük bir sapıklık içerisindedirler diyor Cenab-ı Allah. Ama e, bize getirilecekleri gün esmi'a bihi ve ebsir. Ne güzel işitirler. Esmi'a bihim ve ebsir. Ne güzel görürler. Bize getir geleceklerinde, geldikleri gün. Ama bugün delalet içerisindedirler. Görmüyorlar. Son iki ayet kaldı. Bu da Habib Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme burada Cenab-ı Allah'ımız söylüyor. Ve enzirhum, onları uyar. Enzir, uyar, korkut hüm onları. Yevmel hasreti, o pişmanlık gününden onları uyar. O günden onlara söyle, uyar. Pişmanlık. Çok zikreden, çok ibadet eden pişman olacak. Keşke daha çok etseydim. Az ibadet eden de pişman olacak. Hiç etmeyen de pişman olacak. İz, çünkü efendim kadal emru, Tüm işler karara bağlanmıştır o günde. O günü uyar onları. O gün için uyar. Enzirhum, onları uyar. Yevmel hasreti, o pişmanlık gününde. Kıyamet gününün bir ismi de pişmanlık günü. İz, o vakit kuziyel emru. Efendim tüm işler karara bağlanmıştır artık. Ve hüm, halbuki onlar, ama o müşrikler, o delalette olanlar fi gafletin, gaflet içerisindedirler. Ve hum, onlar la yu'minun, iman etmezler. Allah Celle Celaluhu. Rabbim bizi, neslimizi muhafaza etsin. İnna muhakkak ki biz, nahnu biz, tekit var bakın iki kere biz getirdi Cenab-ı Allah. İnna muhakkak ki biz nerithul arda, yeryüzüne mirasçı olacağız. Ne zaman? Zaten mirasçı ama e, sura üflendiği vakitte hiçbir kimse, herkes ruhunu teslim ettiği vakitte sadece Cenab-ı Mevlamız olacak. Eskisi gibi, önceden de öyleydi biliyorsunuz. İnna muhakkak ki biz, nahnu biz nerithul arda, yeryüzüne mirasçı olacağız. Ve men aleyha, ve o yeryüzünün üstünde olan her şeye de mirasçı olacağız. Ve ileyna, ancak bize yurcaun, döndürülecekler buyuruyor Cenab-ı Mevlamız bu müşrikler hakkında. Bugün dersimizde inşallah Meryem annemizi manasını verdik. Kısaca iki sayfa sürdü. Ee, bundan sonraki derste de İbrahim Aleyhisselam var, İdris Aleyhisselam var, İsmail Aleyhisselam var. Hepsini böyle Cenab-ı Allah'ımız e, sıra sıra alıyor. Buradaki hikmetler Allah'ın sebepsiz her şeyi dünyaya getireceği. Meryem annemiz çok korkmuştu biliyorsunuz. Şurada geçiyor. Ne yapacağım ben, ne edeceğim diye korktuğu anda Cebrail Aleyhisselam ona efendim nida etmişti. La tahzeni demişti. Üzülme sakın. Allah e, sana efendim e, bir nehir yaptı. Hurma dalı koydu. Ondan kuru ağaçtan yaş hurma Allah Celle Celaluhu bitirdi. Ruhul Beyan tefsirinde diyor ki bir insan da aynı böyle zikir ederse, aynı nasıl e, salla dedi ya, dalı salla hurma düşsün. Aynı böyle zikirle, la ilahe illallah zikriyle sürekli meşgul olursa bir insanda, onun üzerine de nasıl hurma düştü Meryem annemizin, onun üzerine de e, Allah'tan rahmetler, bereketler iner e, diye geçiyor Ruhul Beyan tefsirinde. Sorusu olan varsa alabilirim. E, kaydı durdurayım. Cuma günü inşallah devam edeceğiz kaldığımız yerden.